Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle NULL'S BRAWL nasıl indirilir onu göstereceğim size. Buraya NULL'S BRAWL yazıyorsunuz. Şimdi ilk başta çıkan Download NULL'S BRAWL Null Servers'a giriyorsunuz. Sonra burada Download yazının karşında mavi bir tane yazı var. Ona tıklayıp yüklüyorsunuz. Sonra geldikten sonra oyunu yüklüyoruz. Sonra giriyoruz.
For the win.
Ve bundan sonra oynamaya başlıyoruz. İstediğiniz şekilde oynayabilirsiniz.